Derdim egoma kontravolta yerine kontravesti. Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç.
Ben Azra, bu da Aleyna PKX TV. Bugün size bir şey söyleyeceğim evet arkadaşlar. Bugün kurup paraları geri döndü. Evet, kuruplar geri döndü. Şöyle bir şeysi var. Bu güncellemede geri döndüler. Mesela şu kanatlar kanat veriyor bu sefer. Yani eskiden şu Toki Tonk güncellemesinde ayakkabı vermişlerdi. Şimdi şey veriyorlar, kanat, altın kanat verirler. Evet, birinci olan altın kanat, ikinci olana gümüş kanat, üçüncü olana normal kanat verirler. Yine ödüller, paralar aynı. Evet. Hani aynı. Ha, bugün şey belirlemek istiyorum. Yani şey yapacağım bugün. Ha, parayla ne alırım diye düşüneceğim. Evet arkadaşlar, gidin ama parayla ne alacağım. Evet arkadaşlar, ben PKX masası tamamen aldım. Yani çok fazla şey almıştım. Evet, o yüzden hani bütün şeyler bitti. Geri kalan o 250 paralardan. Evet arkadaşlar, yani çoğu şey aldım ben o yüzden. Bunun aracını bir de aldım. O yüzden arkadaşlar ben evlerin çoğunluğunu bitirdim. Şu an 4000'lik var. Onu alır mıyım bilmem. Yani onu da biriktirip alacağım. Tek gördüğünüz gibi bütün evler burada. PKX şöyle bakın. Şunu almadım bir. Bunu da alacağım. Ve şu kale, şu büyük kale evini alacağım. Büyülü kale evini. Evet arkadaşlar, bunu çok istiyordum. Bunu alacağım o zaman. O zaman aklıma gelmemiş. O zaman aklıma gelmemişti. Onu alacağım bir de. Bir de başka mı bakıyorum buralara? Ne alacağım diye bakıyoruz. Bir de şu üstünü tamamlarsam tabii ki. Şunu almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Böyle şey almayı seviyorum ben. Evet arkadaşlar, bunu almayı da düşünüyorum. Tabii ki paramı çok <laughs> harcamazsam sizin için bunu da alacağım. O 50 TL, 50 oyun elmas geliyor. Yani geri döndüler. Yani garip. Ve bunu alacağım. Evet, bu biraz garip gelirdi ama bunu alacağım. Ne yapayım? Bir de ben PKS masasını bitirmek istiyorum bunlar gitmeden önce. Çünkü çoğunluğunu bir de bunlardan şu 3 kalan tişört alacağım. Çünkü maşallah az önce ben çoğu PKS asıl gelirse alırım. Hadi bakalım.
Nerede o? Evet, sevimli ayıcık paketim. Ben şunu alacağım çünkü petimle aynı. Üst aldım arkadaşlar. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım arkadaşlar. Hadi gelin yapalım. Kombin yapalım gelin bu arada. Hemen arkadaşlar paramı çok biriktirip mesela 50'nin üzerine kaç ediyor? 30 TL'mi biriktirip sizin için o neydi koku karakterin adı? Ben çoğu PKS gerçeğin adlarını çoğu bilmiyorum o yüzden. Sonra şu Maxine'in işte her şeyini anlayacağım bugün. Çünkü ben çoğu PKS'nin karakterlerin ismini bilmiyorum. Ama önemlilerininkini biliyorum. Yani o yöne bakın. Hadi gelin petimle ilgili bir kombin yapalım bu arada da. Evet arkadaşlar, bu işte petimde doğacı var bende. Evet arkadaşlar, gelin kombinimizi başladık. İlk önce aynı sıfatı bunu tasarlamak istiyorum. Sana ölürüm, sana inanırım, sana. Evet arkadaşlar, eskiden ben eskiden şu yılbaşı güncellemesinde bu 200 değildi, şu ayıcık kızı. Evet arkadaşlar, bu 200 değildi. Bu sonra 200 oldu. Evet arkadaşlar, ben bunu ilk, yani benim eski hesaplarımda buna sahiptim. Ben bu hesabımı kaydetmedim. Evet, şu an bu hesap kaydedeceğim ama kaydedilmiş değil. Niye söyleyeceksiniz yani? Evet arkadaşlar, hesabım çalınmasın diye korkuyorum. O yüzden kayıt etmiyorum. Ha, kaydedeceğim. Hadi bakalım. Bakalım neler var. Başka bayıca ne uygun yapabiliriz? Hayır, mor, bize mor ya saç lazım. Bize mor saç lazım. Bu bir. Abi bu kadar da var diyorum. Ay çok tatlı durduk. <laughs> Evet şimdi ben bu normal karakterimi şeyini yapacağım. Bilmiyorum. Bu pantolon seçeceğim ayrıca. Mosmor olmaya çalışıyorum. Senin adına birisi. Ve paylaşımları giymeye çalışıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, ben de şirin olmaya başarabiliyorum. Hemen siz video beğenip abone olursanız sevinirim. Çok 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 sevinirim. Aynı sizin için burada çekiyoruz yani video, farkındaysanız. Ama siz hiç beğenmiyorsunuz. Hiç abone olmuyorsunuz. Yani bakıp pas geçiyorsunuz. Ay bir beğenin yani, bir abone olun. Allah'ım yani. Bu ne? Hayır. Ay ben frame şeylerini takmak istemiyorum çünkü onun sezonu geçti. Bazen takıyor ama olsun, ben takmak istemiyorum. Hadi biraz güzel oldum ha. Bazen belki takıyordu bunları ama ben artık önüne artık çılkı çıktı, artık onları sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, ayıcığım oldum. Ayıcığım gibi giyindim. Bakın paylaşımcı ayıcık. Buna ben Aleyna ismini mi versem ya? Ya benim kendi ismimi mi versem Azra? Ya da Aleyna. Aleyna, Aleyna. Evet arkadaşlar, Aleyna ismini verelim. Hadi gelin. Petimizin adı da Aleyna olsun. Evet. Aleyna. Aleyna. Evet arkadaşlar, tam oldu, oturdu. Abi bir şey desene, bu niye böyle? Şu. Bakın şu seviye, bu şey var, seviye işareti. Onunla bu değişmiş. Bir de Toki Tom'un böyle petleri oluyor. Adı ne ki Tom'un kendi petleri oluyor arkadaşlarıyla beraber. Her zaman saray alacağım. Sarayda oturacağım. Saray kadını. Hürrem Sultan olacağım. Hürrem Sultan olacağım. Hürrem Sultan olacağım gerçekten. Evet arkadaşlar. Aycığımla aynı uyumu girdik. Her bana Hürrem Sultan diyebilirsiniz. Hürrem Sultan Aleyna falan hani. <laughs> Ay alınca Hürrem Sultan gerçekten olmak istiyorum. Hemen de prenses şeyleri de var. Evet arkadaşlar. Göstereyim gelirse. Hürrem Sultan'a yakışacak prens şeyleri de var bende. Arkadaşlar bunlar yani bunu şu elbiselerin ister burada alın ister bedava isterseniz yani şans kutusundan gelmiş halinde. Oradan da alabilirsiniz. Ben o buradan çıkardım. Oradan çıkardım ve uygun. Yani ayakkabılar Hürrem Sultan spor ayakkabı. Evet, biraz garip oldu. Benim kendime ait bir ayakkabım vardı. Heh. Her bu ayakkabıyı her biraz şeylerine bunu kullanmayı seviyorum eteğin altına. Çünkü uygun bir şey olur. Normalde böyle pantolonun altına hiç sevmem bunu kullanmayı. Evet arkadaşlar, Hürrem Sultan geliyor. Artık onun yani oyun parası bizim. Sizin için bunu videosunu çekeceğim. Eve alıyorum diye. Artık kral tacı bile taktım. Hürrem Sultan Azranos. Ay çok tatlı olduk. Evet arkadaşlar. Ya, video boş geçeceksiniz ama lütfen beğenip yani beğeni koyabilirsiniz. Beğeni, abonelik yani ücretsiz, bedava, beleş. Hani yani sizi burada bilgilendirmiş oldum. Hani yani grubunuzda katılması çıkmışsanız direkt buradan. Ay. Ay hayır. Direkt buradan gördüğünüz gibi katılıp oyun parasını kazanabilirsiniz. Ve başka türlüsü de var. <clears throat> Ay ben böyle giyinmeyeceğim.
Durun arkadaşlar, normal karakterime bir geleyim. Evet arkadaşlar, başka türlüsü yok. Bu niye prensip kalıyorum ha? Evet arkadaşlar, durun şimdi şuraya kadar uçalım. Ben bu arada bunu ben... Ay nerede? Aracı nerede? Ben bir de bunu ben dün aldım. Abi ne oldu? Oyuna bozuldu. He. Abi oyun bozuldu. Ben bu aracı dün aldım aslında. Çok severek aldım. Dün size videosunu da, şov videosunu bile çektim aldım diye. Onu videoda izleyip beğenebilirsiniz. Hem de o videoyu kuzenim yorum yapmış. Ve siz orada ne yapıyorsunuz? Şöyle tam yakınlık. Ay, inemiyorum. Ay ben niye inemiyorum? Bak oldu. Arkadaşlar şu... Heh. Arkadaşlar şu portaldan geçip bulup öldürerek de böyle 9000 lira kazanabilirsiniz. Hatta sizin için hem de 6000 ama burada altın elmas değerli çıkıyor. Hadi bakın, internet olmadığı halde bu çarkıları böyle çevirmeyin. Ben mesela tıkladım. Ben kafamı tıkladım. Yanlışlıkla. Çünkü arkadaşlar bakın, bunlar böyle internet, benim internetim şu an biraz internet çekmeyen odadayım ama internet çekiyor da biraz çekiyor. Çünkü odada aslında ben odaya geçen de televizyon sesi var diye oraya geliyorum. Evet, bunu sakın almayın böyle olduğunca internetsiz. Çünkü sizi kandırıyor bu aslında. Kandırıklı. Bir aklınıza gelsin. İyice bir düşünün ona bakmadan. Evet arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Hadi görüşürüz tatlışkolarım. Sizi öperiz, severiz tatlılarım. Evet arkadaşlar, bir de size bugün bildirilmiş oldum o grup paralarını. Hemen yani bir de grubunuzu kontrol edin böyle. Arkadaşlar ben altın kızlardan çıktım. Çünkü arkadaşlar niye söyleyeyim, altın kızlardan çıktım. Altın kızlar iyice dipte olmuşlar. Evet arkadaşlar, benim eski grubum iyice dipte olmuş. Hadi mi altın öyle kızlar işte iyice dipte olmaya olmuş o yüzden. Hadi görüşmek üzere tatlışkolarım. Ve sizi severiz.